Until I realized it all had to come to an end. Now,
Beyin, kişinin hayattaki deneyimlerine tepki vermek için sürekli çalışır. Bunu yapabilmek için ise sinir ileticilerine güvenir. Bazı durumlarda bu ileticiler çalışmayı durdurur ve bu durum, zihinsel ve fiziksel sorunlara yol açar. Çoğu zaman üzüntülü hissetme, hayattan zevk alamama, beslenme ve uykuda düzensizlik, elleri ovuşturma, ayakları yere vurma, özgüven eksikliği ve en önemlisi, bu nedenler neticesinde ölmeyi düşünme gibi belirtileri vardır. Depresyon çeşitlerinden en sıkıntılı olanı majör depresyon olup, bu belirtiler birey için daha ağır bir süreçtir. Başka bir çeşidi ise bireyde hiçbir şekilde dışavurumu olmayan, birey çok mutlu ve eğlenceli olsa bile, özellikle bireyin yalnız kaldığında depresif boyuta geçtiği atipik özellikli majör depresif bozukluğudur. Her durum depresyon belirtisi olmayabilir. En az 2 hafta devam eden bu belirtiler sonrasında depresyonun varlığından bahsedilebilir. Depresyonun biyolojik, psikolojik, sosyal ve davranışsal etmenleri vardır. Yani, ailede duygudurum bozukluğu olan bir bireyin, bu hastalığa yakalanma olasılığı mevcuttur. Depresyonda olan birey, yaşadığı bu duygudurum bozukluğundan dolayı tedaviye olumsuz bakabilir. Ancak bireyin tedavi görmesi için onu desteklemeli, birey, uzman doktorlara emanet edilmelidir.